Subigarage'dan herkese merhaba. iki bin yirmi dört Ford Focus Station aracı bitirdik. Bu araca full ses yalıtım yaptık. Ondan sonra müzik sistemini iyileştirmek için e, Bewith'in Plug and Play bin seksen D S P amfisini taktık. Amfiyi dashboard'un altına bir yere koyduk. Gözükmüyor kesinlikle. Ondan sonra ön hoparlörlerde de tweeter'ları Confidence serisiyle değiştirdik. Şöyle göstereyim. Orijinal yerlerine koyduk. Sadece üzerine bir koruma olsun diye şu gördüğünüz kapakları üç boyutlu yazıdan yazdırıp bastık. Ondan sonra kapı hoparlörlerini referanslarla değiştirdik. Arka kapılardaki hoparlörler orijinal. Bagaja da küçük bir kutu içerisine Bewith'in yine Confidence serisi C yüz seksen subwoofer'ını koyduk. Bagaj kesinlikle daralmadı. Ortalıkta gözüken hiçbir şey yok. Güzel oldu. İsterseniz bir dinleyelim. Buyurun.
Why is everyone so synchronized? Oh, why is everyone so synchronized? Elevator music, the bills are due. Fifty times around the block, you've seen it too. Seven cups of coffee and the traffic jam. I got sick of living this mundane life. Oh, oh. Woke up in an empty bed, he was gone. Radio keeps playing his favorite song. Singing in the subway at the same damn time. I got sick of living this mundane life. Oh, oh. Oh, why is everyone so synchronized? Oh, why is everyone so synchronized? Is this how you wanna live? Put your answer in quotation. Or don't say nothing at all.
Konma bülbül konma Nergis dalına, Nergis dalına. Öldürürler aman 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 bir yar yoluna, bir yar yoluna, ben yar eliyim. Ben de kurban olan fidan boyuna, fidan boyuna. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu.
Preacher man, gon' tell me where his body lies. Sit it down by the living altar, left him there to die. One by one we tumble, one by one we fall.
If I had a solution now, honey.
Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.